Hepinize merhaba hanımlar. Selamünaleyküm öncelikle. Bugün birlikte bu güzel çıtı pıtı hem çeyiz için hem gün, günlük kullanımda böyle sıralı çok güzel bir model yapalım. Ben bunu başladım. Böyle elimde bir cenk yazmam vardı. Daha önce almış olduğum. Renkleri bu şekilde cenk yazma. Ben bunun için uyarladım. Bu renkler de çok güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti, beğendim. Model olarak da çok güzel. Şimdi bugün bu modelin şöyle yakından tutayım. Ekran resmi almak isteyenler alabilir. Nasıl yapıldığına bakalım. Renklerimi ben bu şekilde ayarladım. Böyle kahverengisi, yeşili. Şöyle bırakayım. Yeşili, su yeşili böyle. Bu da grisi, zemin, hem zemin rengi hem çiçek rengi ve böyle de bir çok güzel bir sarı tonu var. Böyle limon rengi gibi aynı. Şimdi bugün bu modelin nasıl yapıldığına bakalım. Hep birlikte yapalım. Şimdi yeşil yerin nasıl yapıldığına bakalım hanımlar. Şöyle yakından göstereyim. Zürafamızın içine dört tane küçük pırpır yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben de yapayım, hep birlikte yapalım. bir, iki, üç ve şu da dördüncü pırpırımız. Sonra şunu düzelteyim. Dördüncüyü. Sonra birinci pırpırın içine geçiyoruz. Üç tane buraya zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Her bir zürafanın içine birer tane yapıyoruz. Üç tane bademimizden yapıyoruz. iki ve üç. Sonra azaltma tekniğiyle ikiye düşürüyoruz bunu. Şu şekilde. bir ve iki. Şimdi bire düşürüyoruz. Sonrasında birinci zürafamızın tepesine batıyoruz.
Ve şimdi aşağıya ineceğiz. İki tane zürafa atlayıp üçüncüye batıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde iplerinizi ayarlayın. İki tane atlayacağız. Üçüncüye batacağız. Bu şekilde. Şimdi iki tane zürafa yapacağız buraya. Bir ve iki. Bu şekilde tekrar ikinci zürafaya aynı modeli yapacağız hanımlar. Modelimin yeşil kısmı bu şekilde yapılıyor. Böyle bakabilirsiniz. Bu şekilde yapılıyor. Şimdi ben sonra devam ederim burayı. Bu kalsın. Şimdi üstünden de bir tane yapalım hep birlikte. Hangi renkte kalmışım? Gri'de. Şimdi üst, üst yaparken de üst renklerini arkadaşlar yeşilin bir tanesi yapıyoruz. Bir tanesini boş bırakıyoruz. Şimdi yani griyi buna yapacağız. Bunu atlayacağız. Buna yapacağım griyi. Şimdi birlikte bir de çiçeğinden yapalım. Evet hanımlar, şimdi üst çiçek kısmını yapacağız. Bunun için önce yeşil yere batırdım, battım arkadaşlar gri ipimle. Küçük bir pırpır yapıyoruz. Evet anneciğim, sessiz olur musun birazcık? Elif İkra da yanımda biliyorsunuz. Sesi de geliyor. Bir tane pırpır yaptık arkadaşlar. Şimdi üstünden bir tane daha yapıyoruz ama tabii bunun biraz büyüğü olmalı. Üst üste duracaklar.
Anne abla açamıyor sesini.
Tamam anneciğim. Tamam anneciğim. Şimdi bir tane daha yapıyoruz. Üç tane olmuş oldu arkadaşlar. Elinizle de her zaman düzenleyin. Ben öyle yapıyorum. Bu şekilde üç tane yaptık. Şöyle netleştireyim. Heh, bu şekilde üç tane yaptık. Şu ortadaki net görünmüyor. Onu netleştireyim. Heh. Bu şekilde üç tane yaptık. Şimdi dört ve beşinciyi biraz büyük yapıyoruz arkadaşlar. Onun içine de çiçeğimizin kenarlarını yapacağız. Şu şekilde dördüncüyü yaptım. Aynı büyüklükte beşinciyi de yapıyorum. Şu şekilde elimizle de ayarlayacağız yaparken. Netleştim. Evet, bu şekilde dört ve beşinciyi yaptık hanımlar. Şimdi dört ve beşincinin ikisine birlikte çiçeğimizi yapacağız. Kenar taç kısmını da yapalım, biteceğiz. Şimdi dördüncü ve beşinciyi anneciğim ip bırakır mısın?
Anne, anne.
Şimdi dördüncü ve beşinciyi bu şekilde içine batıyoruz. İkisini birlikte arkadaşlar. İkisini birlikte içine geçiyoruz.
Şimdi buralara küçük küçük pırpır yapacağız arkadaşlar. Ben fazla büyük yapmıyorum. Şu şekilde. Şimdi göstereceğim, ayarlayayım. Bu şekilde hanımlar. Netleşti mi? Evet, şu an netleşti. Bu şekilde pırpır yaptım. Sonra bir tane sık iğne yapıyoruz.
Turuncu.
Evet anneciğim. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve yine bir tane daha pırpır yapıyoruz. Yani bu şekilde arkadaşlar toplam on tane pırpır olacak. Bir sık iğne, bir pırpır, bir sık iğne, bir pırpır şeklinde gidecek. Video çekerken de ne kadar aksilik varsa hepsi oluyor. Normalde pırpırlarım bu kadar dönmez ama şimdi dönesi geldi. Bu şekilde netleşti mi? Netleşmedi galiba. Bu şekilde hanımlar. Şimdi tekrar bir tane daha sık iğne.
Bana.
Şimdi bir tane daha pırpır. Bir sık iğne, bir pırpır, bir sık iğne, bir pırpır şeklinde olacak arkadaşlar. üç oldu. Ve şöyle dört oldu. Şimdi size daha net bir şekilde göstereyim. Elif İkra biraz sessiz olur musun anneciğim? Yaparken de şuradakiler biraz dağılmışlar. Şöyle düzenleyeyim. Hı. Bu şekilde ben hepsini on tane yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, şimdi ben griyi yaptım. Toplamda on tane pırpır olacak. Şu pırpırlardan on tane makasla keserken burasını da kesmişim. on tane olacak. Arkadaşlar bu şekilde ipimizi kesiyoruz. Ve modelimiz bu şekilde hanımlar. Böyle yakından da göstereyim. Bu şekilde oldu. Şimdi bunu fiyat olarak bu şekilde ne kadar yapabiliriz derseniz arkadaşlar, fiyat olarak da bence beş yüz lira uygun bunun için. dört yüz elli beş yüz. Yani tam beş yüz demeyeyim de dört yüz elli beş yüz lira uygun arkadaşlar. O fiyatlara yapabilirsiniz. Çok güzel bir sıralı model. Ben çok beğendim. Hem günlük kullanımda hem de çeyizlik için kullanılabilecek çok güzel bir model. Bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.